Çocuklar, bugün nasılsınız? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ben bugün çok heyecanlıyım çünkü sizlere mükemmel şeyler hazırladım. Ama önce size birkaç tane sorum var. Ee, aranızda hiç ölçme kavramını duyan oldu mu? Çok güzel. Peki biz neleri ölçeriz? Boyumuzu ölçebiliriz. Bir odanın boyunu ölçebiliriz. Hı hı. Peki uzunluk kavramını duyan oldu mu? Çok güzel. Peki şimdi ben size birkaç tane bir şey getirdim. Materyal getirdim. Ve size hangisinin kısa, hangisinin uzun olduğunu soracağım. Sizin cevaplamanızı isteyeceğim. Hadi başlayalım. Bu ne? Cetvel. Biz bununla istediğimiz herhangi bir şeyi ölçebiliriz veya dümdüz çizgiler çizebiliriz. Peki şimdi size iki tane cetvel göstereceğim. Bu cetvel mi daha uzun yoksa bu cetvel mi? Bu cetvel daha uzun, evet. Peki biz bunu başka nasıl anlayabiliriz? Bakın, cetvelin buralarında yazan sayılarla bu sayıları karşılaştırabiliriz. Bu cetvelimiz on beş santimmiş. Uzun cetvelimiz ise otuz santimmiş. Yani otuz santimlik cetvel on beş santimlik cetvelimize göre daha uzun. Evet. Peki şimdi size başka bir şey göstereceğim. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Fırça. Evet, biz bununla boya yapabiliriz. Kadınlar olarak biz makyaj yapabiliriz. Peki bu fırça mı daha uzun yoksa bu fırça mı? Bu fırça daha uzun. Evet, bakın aralarında ne kadar boy farkı var. Peki bu ne? Bir kalem. Bu da bir kalem. Peki bu kalem mi daha kısa, bu kalem mi daha kısa? Bakın bu sefer uzun değil, hangisi daha kısa diye soruyorum. Bu kalem daha kısa kesinlikle. Peki şimdi size göstereceğim şeyin ne olduğunu bilen var mı?
Törpü. Bununla genelde tırnaklarımızı düzeltiriz. Peki bu törpü mü daha kısa? Bu törpü mü daha kısa? Bu törpü daha kısa, evet. O zaman şimdi gelin sizinle asıl etkinliğimize geçelim. Evet çocuklar, şimdi bunların ne olduğu hakkında fikri olan var mı? Bunlar makarna. Evet. Şimdi hangi tarafta uzun makarnalar var? Hangi tarafta kısa makarnalar var? Gelin ölçelim bir tanesini. Hangi makarna daha uzun? Bu taraftaki makarnalar daha uzun. Evet. Şimdi elimizde böyle bir sulu boya takımımız var. Sizden isteyeceğim şey uzun makarnaların hepsini tek bir renge boyamanız, kısa makarnaların hepsini de tek bir renge boyamanız. Gelin önce birlikte yapalım. Ben ilk uzun makarnamı alıyorum. Boyama batırıyorum. Ben kırmızı rengini seçtim. Hemen size de yakınlaştırayım. Ben uzun makarnalarımı kırmızı renge boyamaya karar verdim. Siz ne renklere karar verdiniz? Çok güzel, evet. Evet, gördüğünüz gibi tüm uzun makarnalarımı kırmızıya boyadım. Tabii makarnanın rengi koyu sarı olduğu için turuncu gibi de gözükebilirler. Şimdi kısa makarnamı alıyorum. Seçtiğim renk, hemen gösteriyorum, yeşil. Şimdi uzun maka- kısa makarnalarımı ise yeşile boyuyorum. Siz hangi renkleri seçtiniz? Benimle aynı rengi seçen var mı? Çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi uzun makarnalarımı kırmızıya, kısa makarnalarımı yeşile boyadım. Peki siz hangi renklere boyamıştınız? Uzunlar ne renkti? Çok güzel. Kısalar ne renkti? Harikasınız. O zaman şimdi gelin diğer etkinliğimize geçelim. Evet çocuklar, buraya bir tane temiz kağıt koydum. Şimdi sınıfımızda sizden uzun hangi nesneler var? Bunları bir göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Mesela kapı benden daha uzun. Sizden uzun hangi nesneler var?
Dolaplar çok güzel. Tavan hepimizden uzun kesinlikle. Ailemiz bizden uzun. Annemiz, babamız, bazı arkadaşlarımız. Evet. Peki yaptığımız, boyadığımız bu makarnalarla sizden uzun bir nesneyi buraya e, makarnalarla göstermenizi istiyorum. Hadi ben bir tane yapayım. Ben dolap yapmak istiyorum. Çünkü dolap benden uzun. Böyle koyalım. Hatta dolabın kolu için bir makarnamı da tekrar ortadan kesiyorum. Böyle. Bir makarnamla birleştiriyorum dolabımı. Bir de üstten birleştiriyorum. Bu da dolabımın kolları oluyor. Benzedi mi dolaba? Ve buradan açabiliriz kapaklarımızı. Beğendiniz mi? <laughs> Çocuklar, bugünkü e, uzun kısa aktivitemizi beğendiniz mi? Çok güzel. Peki siz neler yaptınız? Kapı, duvar, annenizi babanızı yapabilirsiniz. Çok güzel. Aferin size. Peki şu anda sınıfta bana sizden daha uzun bir şey getirebilir misiniz? Ya da gösterebilir misiniz? Çok güzel. Peki bana sizden daha kısa bir şey gösterebilir misiniz? Mesela bu kalem benden daha kısa. Ama bu dolap da benden daha uzun. Çok güzel. Sizi çok öpüyorum.